Gel bir tanem. Geç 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 geç. Geç bak şurada ışık var, yak ışığı.
Oo Hasan, ama bu sefer tam oburcuk oldun ya. Çok kötü kokuyorsun. Anne, çabuk altına değiştirelim. Galiba çok yapmış.
Tamam.
Anne benim altına saracak bir şey bulmam lazım. Ha şurada.
Getir önce sen ser, ben öyle koyayım.
Tamam.
Gel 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 gel.
Hoppa. Sen.
Oldu. Yes. Neresinin arkası?
Anne bak ya.
<laughs> Gülme de söyle.
Anne bak, burası arkası tamam mı?
Hı.
Burası önü.
Tamam gel.
Şimdi şöyle kaldıracağız ama ilk başta açalım şurasını. Oo. Şimdi silelim şurayı.
Siliyoruz.
Şöyle kaldır anne. Oburcuk. Oo. Gel ablacığım. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Oo, bak. Bir şey söyleyeceğim.
Kulağıma söyle.
Tamam. Ben seni çok özledim anne.
Ben de seni çok özledim. Canımsın benim canım.
Canımsın benim canım.